Arkadaşlar herkese tekrar merhabalar. Muharrem Uzun abimizin aracının bakımını yapacağız. 60.000 kilometre bakımı geldi. Araç 1.6 CDR motor dizel 136'lık arkadaşlar. 2016 model araç. 60.000 kilometre bakımını birazdan burada yapacağız. Arkadaşlar aracın malzemelerini yetkili servisten orijinal aldık. Ben şimdi sizlere fiyatlarını söyleyeceğim. Yan sanayinin fiyatını söyleyeceğim. Sonra aldığımız orijinal ürünlerin fiyatını söyleyeceğim. Yağ filtresi yan sanayisi 25 TL arkadaşlar. Polen filtresi 25 TL, mazot filtresi 50 TL, hava filtresi 25 TL yan sanayi ürünler olduğu için. Biz orijinallerini aldık arkadaşlar. Hava filtresini, yağ filtresini ve mazot filtresini. Mazot filtresinin orijinal fiyatı yetkili serviste 128 TL. Yağ filtresinin orijinal fiyatı 58 TL. Hava filtresi 70 TL aldık. Hava filtremiz bu. Yağ filtremiz bu. Mazot filtremiz de bu arkadaşlar. Polen filtresini orijinal almadık. Çünkü fiyatı bayağı yüksek. Orijinali 92 lira. Yan sanayisini 25 liraya aldık. Hani polen filtresinin pek bir fonksiyonu yok diyebilirim. Ama orijinal almak isteyenler de yetkili servisten 92 TL karşılığında alabilirler. Castrol Edge 530 sentetik yağ arkadaşlar. Tam sentetik. Bunun fiyatı, güncel fiyatı, şu anki fiyatı 240 TL. Yanında da Castrol Magnetik var. Bu da sentetik yağ ama arasında fazla bir fark yok. 200 lira. Biz Muharrem abimizin aracına benim koyduğum yağdan koyacağız. Bu da tam sentetik yağ ama işte arasında sadece fiyat farkı var arkadaşlar. Castrol Magnetik yağ. Birazdan aracın kendi şu an içinde bulunan yağını boşaltacağız. Ondan sonra Castrol Magnetik yeşil kutu yağımızı koyacağız. Orijinal filtrelerimizi takacağız ve araç 60.000 bakımını geçirmiş olacak. Mazot filtresini sökmek için arkadaşlar hava filtresini sökeceğiz. Hava filtresini söktükten sonra akü kutup başlarını söküp aküyü çıkartacağız. Çünkü mazot filtresi, yani orijinal takacağımız mazot filtresi aracın akü kutup başını sökmeden takmamız mümkün değil arkadaşlar. Hava filtresinin kirini de gösterelim abi.
Gördüğünüz gibi
Maşallah. Orijinal yağ filtresi arkadaşlar.
Tapapulu.
Tapası da bu.
Tapapulu her seferinde değişirse daha sağlıklı olur.
Daha iyi olur. Tapa pulu.
Evet. Orijinal filtrenin içine çıkar sadece. Yan sanayi filtrelerin içine çıkmaz.
Tapa pulu.
Evet.
Arkadaşlar motor bakımı bitti. Motorun üst kapağı ve plastik aksamları parlatıcı sıkılıyor. Aracın sesi bile değişti değil mi abi? Difüzördeki led ve 3. stop ledi yanıyor. Bu da bir tık daha güçlü olarak yanıyor. Çek ayağını frenden. Tekrar bas frene. Güzel. Harbiden de güzel oldu. Çek bas. Çek bas. Parkları kapat. Frene bas. Çek bas. Güzel. Ayağını frenden çek, parkları aç. Parkı kapat. Tekrar aç. Audi gibi yanıyor, görüyor musun bak?
Baba yapıyor.
Vallahi kapat, bir daha aç. Geç yanıyor böyle, anladın mı? Çok hoş ya. Kapat bir daha aç. Vay be, güzelmiş hacı. Tamam. Güzel. Güle güle kullan kardeşim. Allah kaza bela vermesin.
Kapat parkı.
Parkı kapat.
Bas frene. Gündüz böyle.
Gündüz böyle. Montaj olayı bitti. Şimdi bunu yapıştıracağız.